Merhaba, adım Mustafa Cergel. Saç ekimine karar verdiğimizde bundan 5 yıl önce karar vermiştik ama gidip yaptırmak nasip olmadı. Sonra bir arkadaşımızın tavsiyesiyle burada 3 yerle görüştük İstanbul'da ama burası daha kapsamlı bir hastane olduğu için burada yaptırmayı tercih ettik. Burada gördüğümüz ilgi, alaka, yapılan iş çok hoşumuza gitti. Operasyon çok iyiydi. Uzun bir süreç ama dayandık. Arkadaşlar da sağ olsun çok iyi hizmet veriyorlar. Mutlu ayrıldık buradan. Buradaki arkadaşlar normal bir iş yapmıyorlar. Operasyondan sonra bizle o kadar ilgilendiler ki ben ailemden o kadar ilgi görmedim. Önce insanlar bir anlayamıyorlar ne oldu, değişik ne var diye. Sonradan akıllarına geliyorlar. Benim önceden hiç saçım yoktu. <laughs> Şimdiki durumdan gayet memnunuz. 7 ay oldu. Daha da iyi olacak diyorlar. Bize bu kadar da yeterli aslında ama daha da iyi olması bizim için çok iyi olur. Keşke daha önce ektirseydim.